Galatasaray federasyona karşı ne diyor? Bu federasyon kötü, hakemlerle birlikte bize karşılar. E, bu durumda yerli hakem yerine yabancı bir hakemin maçı yönetmesi Galatasaray'ın da isteyebileceği bir durum. Federasyon yaptığı toplantı sonrası Merkez Hakem Kurulu'na bu konuda bir çalışma yapması için talimat veriyor. Benim bildiğim U E F A'nın Hakem Komitesi Başkanı Rosetti ile birlikte istişare yapıyorlar. Yabancı hakem meselesi özellikle Galatasaray açısından ben çok tarihi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Esas riski alan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Diyelim ki yabancı hakem geldi. Fenerbahçe bir varlık gösteremedi ve Galatasaray maçı kazandı. Ne oldu? Puan farkı dokuz.
dokuza çıktı.
Artık sen şampiyonluk işinden çok çok uzaklaşmış oluyorsun.
E, tabii.
Oklar kime dönecek? Ali Koç'a dönecek.
Ali Koç'a ve Fenerbahçe.
Diyelim ki yabancı hakem geldi ve Galatasaray Fenerbahçe'yi iyi bir yönetim sonrasında yendi. Çıkıp Galatasaray diyecek ki buyurun Sayın Başkan, yapı diyordunuz. Bizi bu anlamda karalamaya çalışıyordunuz. Bizim haksız ve adil olmayan şekilde maçları kazandığımızı söylüyordunuz. İşte buyurun kazandık. Sizin tezlerinizi çökerttik.